Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz yirmi üç Mayıs Cuma günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir adet destekte kapanış yapma ihtimali olabilen ve buradan tepki alabilme durumu söz konusu olduğunu düşündüğüm bir hisse senedi mevcut. Bu hisse senedinin bu videoda sizlerle beraber teknik analizini yapacağım. Akabinde bist yüzün de teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. bist yüz endeksi biliyorsunuz ki bugün geriledi. Sebebi nedir, ne değildir, teknik anlamda neler karşımıza çıkıyor, bunlara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgiyi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Günlük fırsat hisselerini ücretsiz bir şekilde paylaşmaktayım. Nitekim bugün için paylaştığım hisselerde birisi hedefe ulaştı, bir diğeri de stop oldu. Zaten birazdan videoda e, Telegram kanalımızda göstereceğim. Orada da neler yaptığımıza beraber bakacağız. Akabinde borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizlerini yine Telegram kanalında ücretsiz bir şekilde paylaşmaktayım. Dolayısıyla oraya da gelebilirsiniz. Evet, hemen konumuza dönelim. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, bist yüz endeksine baktığımızda dokuz bin üç yüz elli sekiz elli dokuz seviyelerinde bir negatif seyirde devam etmekte. Borsanın kapanmasına şu anda dakikalar kaldı. Ee, yüz on beş liralık yüz on altı liralık bir düşüş durumu söz konusu. yüzde bir buçuğa yakın bir gerileme durumu söz konusu. Şimdi bist yüz endeksi neden düştü hemen onu anlatayım. Ülkemizde yaşanan birincisi siyasi faktörlerden ötürü. Bakın bunu e, bir kenara koyduk. E, siyasi faktörler var. Bir diğeri ise Donald Trump Avrupa Birliği'ne yüzde ellilik bir gümrük vergisi tarifesini açıkladı. bir Haziran'da bunu yürürlüğe sokacağını söyledi. Ee, öğlen üç gibi zaten çıktı bu haber. Akabinde buna ek olarak e, dört buçuk sularında Amerikan borsaları açıldı ve Amerikan borsalarında Dow Jones, Nasdaq, S and P beş yüz bunlar da yine yuvarlama hesabıyla yüzde bir buçuk gerilemeyle açılışını yaptı. Negatif bir şekilde açılışını yaptı. Avrupa borsaları negatif. V I X korku endeksinde zaten artış durumu söz konusu. Akabinde bundan ötürü de zaten ülkemizde bu durumdan etkilendi. Yani siyasi faktörlerin yanı sıra Donald Trump'ın yapmış olduğu konuşmadan ötürü de borsalar etkilendi. Global anlamda da yine bugün negatif bir gün olduğunu söyleyebilirim borsalar adına. Dolayısıyla bist yüz endeksine baktığımızda dokuz bin iki yüz altmış yedi güncel destek noktası olarak karşımıza çıkmakta ve dokuz bin üç yüz elli altıda şu anda seyrine devam etmekte. Dolayısıyla dokuz bin iki yüz altmış yedilerde tutunması halinde dokuz bin dört yüz seksen sekiz direncine yükseliş gözlemlenebilir. dokuz bin iki yüz altmış yedinin aşağısında kapanış olması halinde bist yüz endeksi için daha da gerileme durumları söz konusu olabilir. Şöyle bir yatay ışın aldığımızda bunu ölçebilir miyiz? Ölçebiliriz. Bu sefer de dokuz bin yetmiş altı seviyeleri bizlerin karşısına çıkmakta kıymetli arkadaşlarım. Dolayısıyla dokuz bin iki yüz altmış yedinin aşağısındaki kapanışlar dokuz bin yetmiş altı olarak karşımıza çıkmakta. Buralardan tepki alması halinde dokuz bin dört yüz seksen sekiz karşımıza çıkan ilk direnç noktası.
dokuz bin dört yüz seksen sekizin üzerinde ise dokuz bin yedi yüz seksen direnç noktası bizlerin karşısına çıkmakta. E, gap boşluğu zaten söylemiştim, alındı. dokuz bin dört yüz yirmi beşte bulunan gap boşluğu alındı. Dolayısıyla şu anda en yakın yukarıda bulunan gap boşluğu kaldı. O da on bin yedi yüz ellilerde bulunmakta. Dolayısıyla bist yüz endeksi için söyleyebileceklerim bu kadar. Bu arada videoyu da bitirmeden önce V I X korku endeksini açmak istedim. Şu anda o da bugün yüzde on civarında bir yükseliş yapmış kıymetli arkadaşlarım. Zaten daha yüksekmiş. Ee, şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse cetvelle, e, buraya geldiğinde buradan şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse yüzde yirmi yedilere kadar vurmuş bugün. Akabinde yüzde onlara kadar geri çekmiş. Şu anda gerilemeye devam etmekte. Yani V I X korku endeksi yükseldiği için Amerikan borsaları da bu durumdan negatif etkilendi. Dünya borsalarında işte öz-, özellikle Avrupa borsası olsun, Asya borsası olsun, bunlar da negatif olarak etkilendi. Haliyle bizim borsamızda bu e, negatif yönde etkiledi. Dolayısıyla V I X korku endeksi de bu şekilde karşımıza çıkmakta. İsterseniz bir ısı haritasına bakalım. Hisselerde ne var ne yok bir bunlara bakalım. Daha sonra potansiyel olarak düşündüğüm hisselerin hemen teknik analizine geçelim. Evet kıymetli arkadaşlarım, şu anda bist yüzün ısı haritasını açmış bulunmaktayım ve hisselerin, yani içerisinde yüz tane hisse varsa doksan doksan beş tanesi negatif olarak karşımıza çıkmakta. Finans bölümüne baktığımızda Garanti hissesi negatif, İşbank negatif, Akbank negatif, Yapı Kredi, Sabancı Holding, Vakıfbank, Halkbank, pardon, e, Yapı Kredi, Sabancı Holding, Vakıfbank negatif, Halkbank nötr, e, E K G O nötr, Türkiye Sigorta negatif olarak karşımıza çıkmakta. Aselsan nötr, Türk Hava Yolları'na baktığımızda yüzde bir buçuğa yakın gerileme durumu söz konusu. Pegasus e, nötr, T A V Havalimanı nötr, e, Çelebi'ye baktığımızda hafif pozitif olarak karşımıza çıkmakta. Froto negatif, Şişecam, Tofaş, Arçelik, Otokar negatif olarak karşımıza çıkmakta. Ereğli negatif, Oyak Çimento ciddi anlamda düşmüş, yüzde üç buçuk negatiflik durumu söz konusu. Koza Altın nötr, Çimsa e, negatif olarak karşımıza çıkmakta. Borusan negatif olarak karşımıza çıkmakta. Koç Holding yüzde ikiye yakın negatiflik durumu söz konusu. Tüpraş negatif. Bimaş'a baktığımızda hafif pozitif denebilir. Nötr de sayabiliriz bunu. E, Migros'a baktığımızda yüzde bir buçuğa yakın gerileme durumu söz konusu. Doğan Holding, Doğuş Otomotiv negatif olarak karşımıza çıkmakta. Enka'ya baktığımızda nötr seviyede olduğunu söyleyebilirim. Bu arada dün Enka hissesini vermiştim. Gün içerisinde yüzde iki iki buçukları görmüş. Dolayısıyla dün e, o videodan ötürü alan varsa ve yüzde iki iki buçuk üzerine geldiğinde satan varsa da bugün yükselişi yakaladı demektir. E, Coca-Cola'ya baktığımızda yüzde iki buçuğa yakın yükselişte gayet güzel artmış Coca-Cola bugün. E, Ülker'e baktığımızda negatif. E, Turkcell, Türk Telekom negatif olarak karşımıza çıkmakta. Sasa Polyester yüzde birden fazla bir negatif durumu söz konusu. Gübre fabrikaları negatif. Enerjisa negatif. Aksen negatif. Astor, Türk Traktör negatif olarak karşımıza çıkmakta. Bugün e, Akbank hissesi ciddi anlamda gerilemiş. yüzde üç buçuk gerileme durumu söz konusu. Türk Hava Yolları ciddi anlamda gerilemiş. Froto ciddi anlamda gerilemiş. Hele ki Oyak Çimento çok ciddi anlamda gerilemiş. Buna ek olarak Koç Holding, Migros'ta bunlarda da gerilemeler var. Sasa Polyester bunlar da yine ciddi anlamda Gerilemiş. E, Coca-Cola bugün bu hisselere rağmen, bist yüz endeksine rağmen güzel bir şekilde arttığını söyleyebilirim. E, şu anda gözüme çarpan pozitif yükselişe maruz kalan hisse bu olarak karşıma çıktı. Yani biz yüzün ısı haritası olarak da söyleyebileceklerim bu kadar. Evet, isterseniz bir kısa bir şekilde Telegram kanalımıza bakalım. Daha sonra potansiyel olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet kıymetli arkadaşlarım, şu anda Borsa Express'in Telegram kanalını açmış bulunmaktayım. üç yüz sekiz abone olduk. E, abone olan, beğenen, e, bize destek veren herkese, her bir değerli dostumuza teşekkür ederim. Şimdi bugün ne paylaşmışız en son mesajımız? Kıymetli dostlarım, üç günde yüzde yirmi üçe yakın, yirmi iki doksan iki de ben öyle söylüyorum. E, videoda paylaşım hisselerde yakalanan yükselişler. Endeks çökse bile tavan avına devam. Bugün yeni iki videoda görüşmek üzere demişim. Evet, o iki videonun birisi de bu. Şimdi bugün, daha doğrusu şu mesajı şuna göre yayınladım. üç günde kıymetli arkadaşlarım. Bakın bu üç günde endekste o kadar da böyle pozitif bir yükselişler olmadı. E, negatifti, nötrdü. E, buna rağmen yüzde yirmi üçe yakın yükseliş yakalaş-, yakalamışız. Yani neredeyse üç gün boyunca tavana yakın yükselişler yakalamışız. Gayet güzel bir şekilde analizler yaptığımı düşünmekteyim. Dolayısıyla bu durumdan faydalanan faydalanıyor. Bu analizlerden faydalanan faydalanıyor. Zaten yukarıda da bir değerli dostumuzun yorumu bulunmakta. Akfiş hissesi yüzde altı virgül altmış karla çıkmış. E, Europower hissesinde de beklemedeymiş. Teşekkürlerini bize iletmiş. Biz teşekkür ederiz. Dolayısıyla bu şekilde e, bizleri takip eden değerli dostlarımız da bulunmakta. E, attığım mesaj Akfiş harika demiş. E, ben de tabii ki de Borsa Express'e hoş geldiniz demişim. E, Borsa Express olarak size şunu söyleyebilirim. Türkiye'de bakın abartısız söylüyorum. Bu şekilde ücretsiz bir şekilde böyle analiz yapan yok. Yani ücretsiz bir şekilde yapılan analizlere genelde verim vermiyorlar. Yani nasıl diyeyim, fazla önemsemiyorlar. Sonuç olarak ücretsiz, e, içerik çıksın diye içerik yapıyorlar. Dolayısıyla e, buradan faydalanmak istediğinizde sonucu zarar oluyor. Biz öyle yapmıyoruz. Bizim yapmaya uğraştığımız şey şu. Bizim asıl amacımız içeriklerin ücretsiz olabilmesi. Yani bizi takip eden bütün kitlenin bu içeriklerden ücretsiz bir şekilde faydalanabilmesi. Dolayısıyla bu içeriklere önem vermekteyiz ve yapmış olduğumuz analizler ücretli olarak yapılan analizlere göre bile, bak göre bile diyorum, daha güzel olabilmekte. Dolayısıyla yaptığımız başarılar burada bulunmakta. Merak edenleriniz varsa bu kanal ne yaptı bugüne kadar, neyi analiz etti derseniz yukarı sabitlenen mesajlar bulunmakta. Buraya ne yükseliş yakaladıysak, neyde stop olduysak, neyi negatif gittiyse hepsini paylaşmaktayım. Açıp okuyabilirsiniz. Yani burada bunun için de size kolaylık yaptım. Yani tek tek mesajlara bakmanıza gerek yok. Burada hepsini e, sabitledim önemli olanları. E, işte bugün günlük fırsat hisselerinden bahsettim. Bir maç zaten hedefe ulaştı. Enerjisa'da stop oldu. Bunları burada paylaşıyorum. Yani stopsa da stoptur. Gelip de burada hepsine post yazacak halim yok. E, olmadık şeyler yazacak halim yok. E, neyse odur. Yanıldığımız konular da oluyor. E, tutturduğumuz konular da oluyor. Dolayısıyla bunların hepsini ben burada çekinmeden paylaşıyorum. E, genellikle e, başarı oranımız daha yüksek hisselerde. Onu da yine belirtmek istiyorum analizlerde.
Ee, ne demişiz? yüzde on beş buçuk dünün verisini paylaşmışız. Ee, dün de Türk Hava Yolları hedefe ulaşmış. Akabinde İskenderun Demir Çelik stop oldu demişiz. Hemen hemen dünün, dünün tablosuna benzer bir tablo oluştu fırsat hisselerinde. Ee, şöyle dünkü video analizi yaptığımız hisse bugün yüzde sekize yakın pozitif demişiz. yedi doksan bir. E, o da burada bulunmakta. Yani yaptığımız analizler bu şekilde kıymetli arkadaşlarım. Ücretsiz bir şekilde yapmaktayız. Dolayısıyla abone olup e, beğenilerinizi bekliyorum. Yani ücretsiz bir şekilde sizlerden destek olmanızı istiyorum. Ha, ücretli bir şekilde destek olmak isteyenleriniz varsa katıl üyeliklerinden herhangi birine üye olabilir. E, üç adet paket bulunmakta. E, o üyeliklerden de herhangi birine üye olabilir. Kanala destek olmak isterlerse. Tavan avı yaptığımız doğrudur. Dün videoda paylaştığım hisse bugün artı sekiz demişiz. Zaten yorumu da bulunmakta değerli dostumuzun. Ee, burada fırsat hisselerini paylaşmışız. Torunlar gayrimenkul stop olmuş. O zaman da devam ediyor Çimsa'ya. Bakarız Çimsa'dan da olmuşsa onu da düzenleriz. Ee, Yiğit A Q hissesi yüzde bir pozitif falan demişiz. Zaten bunları önceki videoda da göstermiştim. Onları da yine izleyenleriniz izlemiştir. Her, her videoda aynı şeyi göstermek istemiyorum. Dolayısıyla Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Ücretsiz istek hisse analizlerini paylaşmaktayım. Akabinde borsa haberleri, hisse haberlerini de paylaşmaktayım. Sabahleyin zaten hisse haberlerini de burada paylaştım değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla buradan ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz ve paylaşmış olduğum hiçbir içerik hem YouTube'da hem e, Telegram'da hem Twitter'da hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi yorumumdur. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Evet, isterseniz potansiyel olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet kıymetli arkadaşlarım, aslında bu hissede birazcık potansiyel kırıldı gibi ama yine de paylaşmak istiyorum. Çünkü potansiyel yine olabilir. Ee, hisse Froto kıymetli arkadaşlarım. Şimdi Froto hissesinde ben daha az önce bir destek noktası çizdim. Ee, bu desteği az bir şey kırmış. Şimdi size şunu söyleyebilirim. seksen yedi on beşin üzerinde bir kapanış olursa Froto'da, yani bugün olmasına gerek yok. Önümüzdeki haftalarda da bu olabilir. E, pazartesi olabilir, salı olabilir, çarşamba olabilir, her neyse. seksen yedi on beşin üzerinde kapanış olması halinde Froto hissesi doksan üç lira sıfır beş kuruş direncine kadar yükseliş gözlemlenebilir. Ee, az önce bu desteğin üzerindeydi, desteğe tutunmuştu. Şu anda desteği hafif bir şekilde kırmış. E, Borsa İstanbul tabii kapandı ama şu anda TradingView'de bu e, veriler gecikmeli olarak gelmekte. Dolayısıyla halen de şu anda işleme devam ediyor. Yani düşüp çıkıyor. Dolayısıyla kapanışına bakacağız. E, akabinde seksen yedi on beşin üzerinde kalması halinde doksan üç sıfır beş direncine gidebilir. Kalmazsa bile düşmesi halinde daha sonraki dönemlerde tekrardan ee, nasıl diyeyim sizlere seksen yedi on beşin üzerinde kapanış olması halinde e, işleme girilebilir. doksan üç sıfır beşten de e, kar realizasyonu sağlayabilirsiniz. seksen yedi on beşin altında kapanış olması halinde işleme girdikten sonra stop olmakta fayda var diyorum.
Akabinde kıymetli arkadaşlarım, bu seksen yedi on beş kırılırsa bu hisse nereye düşebilir? Bir de buna bakalım isterseniz. Ee, aslında tam destek noktasında tutunmuş şu anda. Yani tutunma dediğim çok az bir şey de kırmış. Bakacağız, göreceğiz zaten kapanışa göre. Ee, şöyle buranın kırılması halinde seksen beş seksen beş desteğine çekilebilir kıymetli arkadaşlarım. Aynen şu anda büyüttüğümde burada seksen beş seksen beş desteği karşımıza çıkmakta. Yani konuyu tekrardan toparlıyorum. Ee, şöyle baktığımızda seksen yedi on beş desteğin altında kapanış olması halinde seksen beş seksen beş desteğine gerileme durumu söz konusu olabilir. Dolayısıyla seksen beş seksen beş desteği, desteğine geldiğinde yakınından, e, işlem açabilirsiniz. Açtığınız işlemde seksen beş seksen beş desteğin altında kapanış olması halinde stop oluyorsunuz. E, seksen yedi on beşin üzerinde de kapanış yaparsa doksan üç sıfır beş direncine yükseliş gözlemlenebilir. Konuyu toparlamak gerekirse bu şekilde söyleyebilirim. E, seksen yedi on beşin altında kapanış olmazsa, seksen yedi on beşin üzerinde kalırsa da, e, doksan üç sıfır beşe gir-, gidebilir. O dirence yükseliş gözlemlenebilir. seksen yedi on beşin altında kapanış olmazsa halinde de kesinlikle stop oluyorsunuz. E, konuyu bu şekilde toparladığımı düşünmekteyim. Umarım düzgün bir şekilde anlatabilmişimdir. Çünkü bir anda gelişti aslında bu senaryo. E, normalde desteğin üstündeydi. Tabi hafiften kırılım oldu. En kötü seksen beş seksen beş desteğinden işleme girersiniz. Anlatmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece şahsi yorumumdur. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Bilgilendirme amacıyla bu, e, bilgileri paylaştım. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hisselerin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en, en kısa sürede hisselerin teknik analizini Telegram kanalında paylaşacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.